Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bugünkü dersimizi İhlas Risalesi'nin arkasında bulunan bir sualden yapacağız inşallah. Buranın aslı münazarattan alınma. Yani Üstad Hazretleri'nin Şark'ta, Şark vilayetlerinde, Şark aşairi içerisinde dolaştığı zaman karşılaştığı bir kısım suallere karşı verdiği cevaplar var münazaratta. Burası aynı zamanda İhlas Risalesi'nin arkasına derc edilmiş önemli bir yer. Bu zamanımızda da alakalı olması cihetiyle inşallah bugünkü dersimizi bu sualden ve onun cevabından okumaya çalışacağız. Sual: Zindan-ı atalete düştüğümüzün sebebi nedir? Zindan-ı atalete düştüğümüzün sebebi nedir? Cevap. Yani zindan-ı atalet dediği, şimdi o zamanki insanlar sual ediyorlar. Şimdi mesela aynı suali biz de sorabiliriz. Yani biz neden bu duruma düştük yani? Neden böyle geri kaldık? Neden böyle perişan bir hale geldik yani? Neden mesela diğer milletlerin yani çok gerisinde kaldık? Neden ilerleyemedik? Neden onları geçemedik veya mevkimizi muhafaza edemedik? Şeklinde sorulan bir sual. Şimdi o zamanlar yani düşündüğümüz zaman o zamanın psikolojisini, yani 1910'lu yıllar Osmanlı'nın artık çöküşe geçtiği, dağılmak üzere olduğu yıllar. Şimdi aynı zamanda Osmanlı tebaasından olan o zaman Şark aşiretleri de mesela onu şiddetli bir şekilde hissediyorlar. Neden bu duruma düştük diye onu sorguluyorlar. Şimdi bu da çok önemli bir şey. Yani bunu sorgulamak önemli çünkü sorgulamak aynı zamanda onu aşmaya vesile ve sebep oluyor. İnşallah bugüne de baktığı için buradan okumaya çalışacağız. Sual: Zindan-ı atalete düştüğümüzün sebebi nedir? Cevap: Hayat bir faaliyet ve harekettir. Hayat bir faaliyet ve harekettir. Şevk ise matiyesidir. Yani şevk o hayatın faaliyet ve hareketinin bineğidir. Yani faaliyet ve hareket etmek için bir bineğe ihtiyacınız var. İşte o binek nedir? Şevktir. Yani bir şeyde istekli olmak, arzulu olmak. Şimdi insanda bir arzu, bir istek olursa o zaman o insan ne yapar? Faaliyete geçer, harekete geçer ve çok şey yapabilir. İşte himmetiniz, yani himmet, o gayretiniz, hiretiniz yani şevke binip mübarezeyi hayat meydanına çıktığı zaman, yani hayat hani bir mübareze, hayat bir faaliyet, bir hareket diye mesela, işte sizin himmetiniz şevke binip mübarezeyi hayat meydanına çıktığı vakit en evvel karşısına düşmanı şedid olan yeis rast gelir. Düşmanı şedid olan, kuvvetli, şiddetli bir düşman olan yeis karşısına çıkar.
Kuvve-i maneviyesini kırar. Siz o düşmana karşı la taknatu kılıncını istimal ediniz. Yani şu ayeti kerimedeki o bir kelime ile o ayeti hatırlatıyor. O ayetteki hakikati anlatıyor. Çünkü Rabbimiz Kur'an'da bize la taknatu min rahmetillah diyor. Yani benim rahmetimden ümidinizi kesmeyin. Emir var, emri sarih var, açık bir emir var aynı zamanda. Yani Cenab-ı Hakk'ın emrinden, rahmetinden ümidimizi kesmememiz gerektiğiyle alakalı. Bütün müminlere her işlerinde ama. Siz o düşmana karşı la taknatu min rahmetillah kılıncını istimal ediniz. Sonra müzahemetsiz olan hakkın hizmetinin yerini zapt eden, hakkın hizmetinin yerini zapt eden meylüt tefevvuk. Yani diğer insanlara veya toplumda beraber iş yaptığımız, gayret ettiğimiz, mücahede ettiğimiz insanlara tefevvuk etmek. Yani onların önüne geçmeye çalışmak, onların önünde görünmeye çalışmak gibi hissiyatlar işte onun istibdadı hücuma başlar. Himmetin başına vurur, atından düşürtür. Siz ona karşı ne yapmalısınız? Siz kunu lillah. Hakikatını o düşmana gönderiniz. Yani yaptığınız her şeyi Allah için yapınız. Şahsınız için, nefsiniz için değil, hak için, hakikat için, Allah için yapınız. Kunu lillah. Yani Allah için olunuz, Allah için durunuz, Allah için gayret ediniz manalarına gelebilecek bir ayet-i kerime. Yani zamana göre, zemine göre, meseleye göre ayete verilen manalar da değişebilir. O hakikat her tarafa geçebilir. Sonra da ileri müteselsiledeki terettübü atlamakla müşevveş eden, ileri silsiledeki terettübü atlamakla, yani bir şey yapılacaksa şimdi onun muktezaları var, hazırlığı var, mukaddemeleri var. Bunlar önemli şeyler. Siz bunları yapmadan bir silsilenin neticesine, meyvesine ne yapamazsınız? Ulaşamazsınız. O zaman ne lazım? İleri müteselsiledeki terettüp ve buna ittiba etmek lazım. İşte bize o terettübü atlattıran ne var? Ve müşevveş eden aculiyet karşımıza çıkar. Acelecilik. Yani neticeye hemen ulaşmak arzusu, aculiyet. Himmetin ayağını kaydırır. Siz hangi hakikati? Vasbiru ve sabiru ve rabitu hakikatini siper ediniz. Sonra da medeni bittab olduğundan ebnai cinsinin hukukunu muhafazaya ve hakkını onlar içinde aramaya mükellef olan insanın amalini dağıtan fikri infiradi ve tasavvuru şahsi karşı çıkar. Sonra da medeni bittab olduğundan ebnai cinsinin hukukunu muhafazaya ve hakkını onlar içinde aramaya mükellef olan insanın Yani böyle olması gereken insanın, nasıl olması gereken? Medeni bir tab olduğundan, yani insan fıtraten medeni yaratıldığından, onun gereği olan ebnai cinsinin hukukunu da muhafaza etmek, yani beraber bulunduğu insanların da hukukunu muhafaza etmek ve hakkını onlar içinde aramaya mükellef olan insan. Yani onları bir tarafa itip ya da onların üzerine çıkıp onların omuzlarına basıp hakkını aramak değil, onlara gelen hak içerisinden, onlara gelen menfaat içerisinden kendi menfaatini veya kendi hakkını, kendine düşeni yani ona razı olup ona iktifa eden insanın. Yani böyle olması gereken insanın amalini dağıtan fikri infiradi, yani sadece kendini düşünmek fikri ve tasavvuru şahsıyla. Yani bu nedir? İşte hodgamlıktır. Sadece kendini düşünmek, sadece kendinin derdiyle dertlenmek. İşte bu gerçekten insanın tabına, yani tabiatına, fıtratına, yaratılışına ters olan bir şeydir. Siz de buna karşı hayrun nasi en yenfa'uhum linnas. Hayrun nasi en yenfa'uhum linnas. Yani sizin en hayırlınız, hayrun nas en yenfa'uhum linnas. Diğer insanlara faydalı olandır. Bakın burada insan tabir umumisini kullanıyor. Yani hayrun nas en yenfa'uhum linnas. En hayırlı insan, insanlara faydası olan insandır. Olan mücahidi âli himmeti mübarezesine çıkarınız. Yani o hissiyata karşı, hangi hissiyata karşı? İnsanın amalini dağıtan fikri infiradi ve tasavvuru şahsiye karşı siz de hayrun nas en yenfe'uhum linnas olan mücahidi âli himmeti mübarezesine, yani karşısına onunla mücadele etmek için onu çıkarınız. Yani şu hakikatle karşısına çıkınız. Şimdi biz burada birçok ayet-i kerimelerden üstadlarının verdiği cevabı okuyoruz. İnsan ya da bir toplum bu hakikatlerle mücehhez olmadan, cihazlanmadan, donanmadan, dolmadan ne yapamaz? Bu mübareze meydanında, yani insanlık denilen, mücahede eden, yani şu mesela şu imtihanda, o büyük imtihanda insan şu hakikatlerle mücehhez olmadan zafer kazanamaz. O yüzden nesillerimizi bu hakikatlerle donatmalı, bu hakikatlerle mücehhez etmeliyiz, cihazlandırmalıyız. Yani bu en evvel insanın fikrinde, kalbinde, ruhunda donanması gereken hakikatler, olması gereken hakikatler. Bunlar olmadan yani mübareze meydanına, mücahede meydanına, insanlık alemi içerisinde yani tefevvuk etmek, yani insanlık olarak tefevvuk etmek, Allah'a güzel bir kul olmak noktasında, tefevvuk etmek noktasında insan geri kalır.
Evet, burayı bir daha okuyalım. Sonra da medeni bittab olduğundan ebnai cinsinin hukukunu muhafazaya ve hakkını onlar için de aramaya mükellef olan insanın amalini dağıtan fikri infiradi ve tasavvuru şahsi karşı çıkar. Siz de hayrun nasi en yenfe'uhum linnâs olan mücahidi âli himmeti mübarezesine, yani karşısına çıkarınız. Yani onunla, bu hakikatle mücadele ediniz. Sonra başkasının tekasülünden görenek fırsat bulup hücum edip belini kırar. Başkasının tekasülünden, yani başkasının eksiklerinden, hatalarından, yanlışlarından görenek fırsat bulup, yani insan onları görüp, aa bak bu yapmıyor, işini yapmıyor, bu da yapmıyor, şu da yapmıyor. O zaman ben niye yapıyorum gibi mesela ne olur? Bundan dolayı insan bundan etkileniyor. Bu tembellik, bu başkasının eksikliği, neme lazımcılığı insana da tesir ediyor ve insanın belini kırıyor. Himmetin belini kırıyor, gayretin belini kırıyor. Siz de alallahi la gayrihi felyetevekkelil mütevekkilun olan hısn-ı hasini himmete melce ediniz. Şimdi bu hakikat çok önemli. Çünkü insanda şöyle bir şey oluyor. Ya tamam biz bir şey yapacağız ama bak filanlar yapmıyor, filancalar yapmıyor, filan devlet yapmıyor veya filan millet yapmıyor veya filan topluluk yapmıyor ya da filan cemaat yapmıyor veya filan meslekler bu işi yapmıyorlar değil. Mesela insan ne yapıyor? O zaman yani ben yapınca ne olacak ki? Veya biz yapınca ne olacak ki? Ya filan devlet yapsa ne olur ki gibi mesela. İnsan da mesela diğerlerinin tembelliğinden, eksikliğinden, tekasülünden, hatasından, yanlışından, neme lazımcılığından insan da etkileniyor ve bu işin olamayacağını, yani ulaşmak istediğimiz o hedefe ulaşamayacağımızı, bunun mümkün olmadığını mesela insan zannediyor, öyle düşünüyor. Bundan etkileniyor. Ama bakın ayet-i kerimede alallahi la gayrihi felyetevekkelil mütevekkilun olan hısn-ı hasini himmete melce ediniz. Yani tevekkül etmek isteyenler yalnız Allah'a tevekkül etsinler. Şimdi burası çok önemli. Evet, size yardım etmesi gerekenler yardımınıza koşmayabilirler yani. Sizin yanınızda durması gerekenler yanınızda durmayabilirler. Size destek olması gerekenler arkanızda destek olamayabilirler veya olmaya, belki de karşınıza bile geçebilirler. Bütün bunlara rağmen alallahi la gayrihi felyetevekkelil mütevekkilun. Tevekkül etmek isteyenler yalnız Allah'a tevekkül etsinler, başkasına değil. Yani kendi vazifelerini yapsınlar, ciddiyetle yerine getirsinler ve Allah'a tevekkül etsinler. Evet, başkaları da yanında dursa güzel olur. Diğer Müslüman milletler, Müslüman devletler, Müslüman toplumlar veya cemiyetler, vakıflar, dernekler, bunlar da yanımızda belki durması lazım. Ama ola ki, olur ki onlar yanımızda durmadılar, sahip çıkmadılar, destek olmadılar, kuvvet vermediler. Belki de düşmana yardım ettiler. Fakat siz buna rağmen bile فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ. Allah'a tevekkül edin. Alallahi la gayrihi. Alallahi la gayrihi. Felyetevekkelil mütevekkilun olan hısn-ı hasini himmete melce ediniz. Sonra da aciz ve nefsin itimatsızlığından neşet eden ve işi birbirine bırakmak olan düşmanı gaddar geliyor. Bu da başka bir düşman. Aciz ve nefsin itimatsızlığından, yani insan aczine bakıyor, zayıflığına bakıyor, nefsine bakıyor. Ben bu acizle, bu kuvvetsizlikle ben bu işin altından, üstesinden gelemem diye düşünüyor. Ve bundan neşet eden işini birbirine bırakmak. O zaman ben yapmayayım filan yapsın, ben yapamam filan yapsın gibi mesela işi birbirine bırakmak olan düşmanı gaddar karşımıza çıkıyor. Himmetin elini tutup oturtturur. Yani insan hani himmeti, gayreti, hıyreti oluyor ya mesela, onun elinden tut sen otur diyor. Bu işi sen yapamazsın diyor. Sen dur diyor ya, bu iş sana mı kaldı diyor mesela. Sen bu aczinle, bu mesela kuvvetinle ne yapabilirsin ki diyor. Onu oturtturuyor veya bizi oturtturuyor. Siz de buna karşı la yedurrukum men dalle izehtedeytum olan hakikat-ı şahikayı üzerine çıkarınız. Evet, başkasının dalaleti siz onunla lüzumsuz meşgul olmadıkça veya o dalaletin içerisine düşmedikçe size zarar etmez. La yedurrukum men dalle izehtedeytum olan hakikat-ı şahikayı üzerine çıkarınız. Ta o düşmanın eli hani himmeti tutup oturtturacak ya, işte o düşman, o düşmanın eli, o himmet o kadar yüksek olacak ki bununla o düşmanın eli onu tutup yere oturtturamayacak. La yadurrukum men dalle izehtedeytum hakikatıyla o himmet öyle yükseklere çıkacak ki değil onun elini tutup oturtmak, onun ayaklarına bile ulaşamayacak o düşmanı gaddar. Ta o düşmanın eli o himmetin damenine yetişmesin. Sonra Allah'ın vazifesine müdahale eden, Allah'ın vazifesine müdahale eden dinsiz düşman gelir. Ne geliyor şimdi? Himmetin yüzünü tokatlar, gözünü kör eder. Siz de istakim kema umirt ve la teteemmer ala seyyidik olan iki hakikat. İstakim kema umirt, emrolunduğunuz gibi dosdoğru olunuz. Ve la teteemmer ala seyyidik. Ve la teteemmer ala seyyidik. Yani büyüklerinize büyüklenmeyin. Amirlerinize emir vermeyin. Yani burada önemli bir nokta var. Yani size emredenlere itaat edin. Ama hangi noktada? Hak ve hakikat noktasında size bir vazife düşmüşse, bir amir size emir vermişse onun üstünde bir amirlik taslamayın. Vazifenizi ciddiyetle yapın. Emre itaat edin. Hak ve hakikat yolunda yani. Bu çok önemli. Çünkü bu aynı zamanda hani askeriyedeki o intizamı sağladığı gibi aynı zamanda hakikat mücadelesinde de intizamı sağlıyor.
Ve la teteemmer ala seyyidik. İstakim kema ümir. Dost doğru olun. İşinizi doğru yapın, dürüst yapın ve Allah'ın işine karışmayın. Allah'ın işine karışmayın. Kendi işinizi doğru yapın. Çünkü Allah'ın işine karışmak olan dinsiz düşman karşınıza çıkar dedi. Bu çok önemli. Yani Allah neden böyle yapmıyor, niye yardım etmiyor, niye şöyle melekleri göndermiyor, niye şöyle olmuyor, niye işte ebabil kuşlarını gönder. Siz Allah'ın işine karışmayın. Siz size emredileni, size düşeni yapın. İstakim kema umirt ve emrolunduğunuz gibi de dost doğru olun. Yani işinizi doğru ve düzgün yapın. Allah'ın ama işine de karışmayın. Cenab-ı Hak nasıl muamele eder ona karışmayın. Yani Celaleddin Hazretleri Şah'ın dediği gibi benim vazifem değil mesela Allah yolunda cihad etmektir. Zafer vermek veya mağlup etmek o Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Ben ona karışmam diyor. Ve çok büyük düşmanlara karşı çok defa galip oluyor. Ta onun haddini bildirsin. İşte bu hakikat o dinsiz düşmanın haddini bildirsin. Sonra umum meşakkatın anası, bütün meşakkatlerin anası ve umum rezaletin yuvası olan ne gelir? Meylür rahat gelir. Bakın bütün meşakkatın anası meylür rahat. Rahat etmek meyli ya. Ne kadar garip değil mi? Rahat etmek meyli insanı meşakkate düşürüyor. Zahmette rahat, rahatta zahmet vardır hakikat işte. Sonra umum meşakkatın anası ve umum rezaletin yuvası olan meylür rahat gelir. Himmeti kaydeder, yani kayıtlar, kelepçeler. Yani onu bir zindana atar. Zindan-ı sefalete atar. Siz de leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan için kendi yaptığından başkası, sa'yinden başkası yoktur olan mücahidi âli cenabı o cellad-ı sehhara gönderiniz. Evet, size meşakkatte büyük rahat var. Bakın bugüne de ne güzel bakıyor. Size meşakkatte büyük rahat var. Zira fıtratı müteheyyic, yani fıtraten heyecanlı olarak yaratılmış olan insanın rahatı yalnız say ve cidaldedir. İnne lekum fil meşakkatir rahete innel insanel müteheyyicete fitratuhu rahatuhu fis-sa'yi vel cidal. Velhamdülillahi Rabbil alemin.